Polis durdurdu. Elimde silah var. Karşıda hasım var. Kim ne lan?
Bak bak sağdakiler kanka, bak sağdakiler Gürkan. Bunlar kanka.
Şaka yapıyorsun.
<laughs>
Oğlum geliyorlar bunlar.
Buradalar ya. Sıkacaklar abi. D M geliyorum demez. Gelir derler.
Uzi El Chavo a babalar Gedo'da. Sokakta iletişim dişlerini zulala. Popçu bozmaları barındırmaz bu yaka. Evimdeki mermilerim seninle aynı kiloda.
İkisi de düştü. Selam millet, ben Gürkan. Bugün sizlerle birlikte Vice Roleplay'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Polis sesi geliyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok istediniz. Şimdi diğer bölümde yazmışsınız abi işte mahalledeyiz ama yoksun vesaire diye. E, şu şekilde söyleyeyim, ekibi topluyorum, birliği topluyorum ancak ben sürekli aktif olamıyorum. İş yerinde çalıştığım için sadece cumartesi ve pazarları girebiliyorum. Bilginiz olsun, ona göre buralarda yani cumartesi pazar gelebilirsiniz. Büyük bir dava varmış, oraya gideceğiz. Hem de bizim hasımları kontrol edeceğiz. Biliyorsunuz geçen bölümde sıkanlar vardı. Hala da arada yokluyorlar. Yalnız ben hala o geçen mahalledeki olayı unutamıyorum. Fena yıprattılar. Şöyle idles yapalım. Sadece rol istiyordunuz. Şu anda kamerasız hard bir rol yapacağım. Ee, bakalım bugün çatışma da olabilir. Birinden Uzi kaptım. Deagle'ım da var. Para kasıp zaten bütün para şeye gidiyor. Arabayı da değiştirdim. Siktir et Zenci. O işin devamının geleceğini sanmıyorum ben. Umarım Zenci sıkıntı olursa amına sokacağım bu sefer onların. Şehrin bütün yeraltı sahipleri orada olacakmış. Yani bizim mahalle için güzel bir şey aslında. Ee, bakalım. Ben çok istiyorum bu mahalleye birlik açmayı. Siz de zaten sürekli darlıyorsunuz, yazıyorsunuz abi. Bu arada mod paketini de e, en kısa zamanda paylaşacağım. Arabaya binerken kemer sesi falan geliyor cartçurt. Gördüğünüz gibi. E, bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Mahalleler sakin. Şu anda bir de yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Winter in Vice diye yirmi otuzda açıldı sunucu. Hemen damladık biz de. Zaten mahkeme varmış. Oyunun sesini bir kıs amına. Evet burası. Şu anda geldik. E, slash L miydi? Zenci ya. Vallahi zenci rollerini çok seviyorum ya. P M O V on bir. Yani içeriye girdim ama çok tatsız. Bir de polis molis o kadar üstümüze aradı acayip acayip. Sikeyim. Huzur. Huzur evi daha eğlen, eğlenceli gibi kanka.
Ee, yayını kapat, reklamı kapat. Bu arada Vice Roleplay'e de gelmeyi unutmayın. I P'yi aşağıya koyacağım ama yani I P'yi aşağıya koymam hiçbir şey değiştirmiyor. Forumu koyacağım. Forumdan ilk başta e, karakter başvurusu yollayın. Başvurular açıldı. Tekrardan giriş sağlayabilirsiniz. üç yüz beş kişi şu anda sunucu. Yani güzel bir rol deneyimi yaşayabilirsiniz. Yani sıfırdan başlamak istiyorsanız bu sunucu birebirdir aslında. Güzel roller dönüyor çünkü. Çok profesyonel roller. Takılın yani kafanıza göre. Girin oynayın arkadaşlar. Bir tane mekana geldik şimdi. Sikeyim, çantamdan ne istediler anlamadım.
<laughs> Ki o zaman gidiyorum ben o işine doğru. Bak bak sağdakiler kanka, bak sağdakiler Gürkan.
Ocean nerede?
Bunlar kanka.
Şaka yapıyorsun.
<laughs>
Oğlum geliyorlar bunlar.
Evet arkadaşlar, bara girerken birisi sataştı şu anda. Az önce ko- şey yapıyorlardı. Bagajdan metali alır ve bir yerlerine sıkıştırır. Silahımı aldım arkadaşlar çünkü burası pek güvenli bir yer değil. Yok ya, belli yani onlar bir sıkıntı yapacak da çok merak ediyorum. Evet. Bak ben biliyorum abi. Tempe'de amcık amcık bizi izliyordunuz. Sıkıntı ne? Dedim sana izliyorlar diye. Ama yapacak bir şey yok. Ben direkt Uzi'yi elime aldım. O, o da elim. Ananı sikeyim. Oğlum polis durdurdu. Elimde silah var. Karşıda hasım var. Allah aşkına sal bizi polis. Allah aşkına. Gördü görecek silahı he. Amına koyayım. Buradalar ya. Sıkacaklar abi. D M geliyorum demez gelir derler ya. Gerçekten öyle ya. Daron sık dediğinde sıkacağım. Ciddiyim.
Arkada bir tane mavi, bir tane beyaz, toplamda galiba eğer bütün araba doluysa sekiz kişiler. Benim de az önce yanımda kuzen vardı, oyundan çıkmak zorunda kaldı. Biz de üç kişiyiz. Büyük ihtimalle düşebiliriz ama yani bilmiyorum ya, takip ediyorlar. Sikeyim. Ayık kalın. Sürü gibi geliyorlar. Oğlum çok heyecanlandım lan. elli mermi var ya. Ananı sikeyim. Çok kötü yedim. Bu sefer çok sıkıştık. Oğlum adam çok iyi sıkıyor lan. Bir tanesi çatıda. Bilmiyorum ne yapacağım. Öyle düşeceğiz büyük ihtimalle. Çok büyük yedim adamdan. Biri düştü. İkisi de düştü. Of, hepsi düştü lan. Sağ bacağından vurulduğu görülebilir. Sıyırdı piç. Keskin kullanıyor makinayı.